Merhaba, merhaba, merhaba.
Merhaba arkadaşlar. Bugün yurt dışından gelen abur cuburları deneyeceğiz.
Yurt dışından değil, İtalya'dan gelen.
Tamam bir anda şey girelim mi?
Yurt dışı sonuçta. Belki başka ülkelerden de gelir diye dedim.
Böyle hızlıca girelim mi?
Ne?
Enerjik.
Aynen hadi.
Hep beraber enerjik. Hepimize birer milyon T L çıkmış gibi.
Şş, bir, bir, bir şey yaparım ama bana çok...
Birer milyon T L mi çıktı? Beni buradan sil.
Kanka dur dur. <laughs> Kanka bir şey yaparım ama bana çok kızarsınız diye korkuyorum.
Ha osuruk.
Merhaba arkadaşlar.
Ya keşke yapmadan önce söyleseydin ya.
Neyse ki, neyse ki şişem düşmedi, sıkıntı yok.
Ha benim şişemde bu.
<laughs> Bu
Cancım nimet yere atılmaz, tamam mı?
oy linç geldi.
Günah, günah.
Nimet yere atılmaz, günah.
En çok ben bunu istiyorum bu arada. O kadar güzel gözüküyor ki. Şöyle tutayım. Bunu en sona sak.
Arkadaşlar konsepti az çok anlamışsınızdır. Yurt dışından gelen ürünleri deneyeceğiz şimdi. Ee, abur cuburları. Belki ya bunları İtalya'dan benim kız kardeşim getirdi. Belki başka ülkelerden de birileri getirebilir.
Hapşıracaktım, hapşıramadım.
Çok yaşa. Senin illaki Almanya'da bir tanıdığı... Oğlum kimsenin Almanya'da tanıdığı yok mu ya?
Yok kanka.
Var benim.
Almanya'dan gelen ürünleri de deneyelim.
Benim, benim anneannemin kuzeni var galiba.
Ha benim var.
İşte ne zaman geliyor?
Futbolcu Mar Marco Reus.
Şimdi e, önce Samet tuzlardan başlamak istiyor. Ben de, ben de tuzlardan başlamak istiyorum.
Yani tuzdan başlayıp tatlıya geçelim kanka.
Tamam.
Bence karıştırsak daha iyi olur, midemiz bulansın.
Onu mu diyorsun?
Kanka çok...
Ama sen bize neyin ne olduğunu da söyle de kanka, biz şimdi anlamıyoruz burada bak mesela.
Ya bu şey değil mi? Çerez de bu filmlerde hani Türkler yapmış ya.
Bakın.
Film izlerken böyle çıt çıt yemek için Cheetos.
Ne? Aynen biraz, birazcık da peynir var içinde onun.
Cheetos işte bu.
Mesela ne olduğunu söyle bize kanka.
Tam...
Bize anlat.
Ya anladım işte oğlum. Okuma yazmam yok.
Mesela ben
Ben cahilim, ben anlamam.
Ben de cahilim.
daha önce bunu hiç yemedim. Aa mısırlı lan bu.
Mantıken öyle yani.
Üzerinde yazan şeyleri söylerim. Aa bu çok güzelmiş, içinde ne var dediğinizde ben size söyleyebilirim ama.
Tamam.
Evet, evet yedikten sonra söylesin daha iyi.
Aynen tamam hadi.
Tuz. Herkes bir tane alıyor.
Her...
Yok kanka saçmalama, manyak mısın?
Samet tuzlu dedi, onu seçtik o zaman.
Bunu sen seçtin. Bunu sen seçtin.
Bunu sen seçtin bu arada.
Hayır oğlum, ben o seçseydim tuzlu olarak bunu seçerdim ya.
<laughs> Ben şimdi sizin bir midenizi bulandırayım da gör.
Kokla. Ne kokuyor?
Of ayak kokuyor. <laughs> Değil mi?
Bu bizim Doritoslar var ya, peynirli, aynısı.
otuz dokuz numara.
Bakalım tam bakalım.
Atıyorum ilk şeyi, mermiyi.
Hadi at. <laughs>
Aa, ver, güzelmiş.
Güzel mi lan?
Ben beğendim bu arada.
Mm-mm. Sonradan tadı bozuldu sanki.
Tarif et.
Tadı bir tık bozuldu.
Çok. Kanka çok peynir be.
Evet. Bayağı peynir var.
Yani ben
Bence güzel.
Mm-mm.
patatesli bir şey bekliyordum. Hatta o da koktu bile şimdiden. O çok peynir.
E, patates tadı niye gelmiyor harbiden?
Evet çok peynir.
on üzerinden puanlayalım mı bir de
Bir kere elimin önündeydi ya.
Ha puanlayalım.
üstüne?
Ha, puanlayalım.
Bence dokuz.
Tamam.
Ay, oha. Çok iyi olmuş olması
Ben de eksi, ben
Kanka yerdim bu
lazım.
de eksi dokuz diyeyim de kanka sen benim puanı sıfırlamışsın.
arada.
<laughs>
Oğlum güzel lan.
Kanka beş beş. beş.
Ya şey diyorum ben. Ben mesela bunu market rafında görsem, aa ben bunu çok seviyorum deyip arabama atmam. Olursa şöyle yerim ama arabama atmam.
Ya ben görsem bir daha almam. Bunu ben ha denemiştim, boş ver deyip geçerim.
Gerçekten kötü bu arada.
Almıyorsan yersin, ben yerim.
<laughs> Tamam bugünün sonunda.
Sıkıntı yok. Bu arada verdiğiniz puanlara göre o zaman onları yemeyeceksiniz. Düşük puan veren yemesin bence. Onları ben yiyeyim en azından.
Kanka zaten biz yemiyoruz ki.
Tamam zaten ben gerçekten o yüzden verdim. Kötü.
Tamam ben hepsini yerim, sıkıntı yok.
Tamam ben seçiyorum. Benim ne hissedeceğimi biliyorsunuz.
Y- yine çikolata kavgası geliyor arkadaşlar.
Yok benim ne hissedeceğimi biliyorsunuz. Ben bunu seçiyorum ya. Ha, ya bundan gözüm.
E, bu değil miydi senin seçtiğin? O muydu?
Açıyorum.
Aç kanka.
Can videoya başlamadan önce bunu yemek istiyorum diyordu.
<laughs>
Yalvarıyordu hadi bir video çekelim diye.
E, açayım ben videoda açar gibi yaparız falan diyordu.
Bu arada yeni açtık ha. Kokla.
Kokusu böyle gerçek güzel bir biber gibi kokuyor.
Şey, közlenmiş bir şey gibi kokuyor ya.
Paket kokuyor sadece.
Evet evet. Hmm. <laughs> Aşırı iyi.
Mm-mm. Mm-mm.
Barbekü değil mi?
Hı hı.
Yok kanka, ben böyle yanmış közlenmiş şeyleri sevmiyorum.
Ha, bence güzel. Yenir.
Biberin tadı çok geliyor arkadaşlar.
Kanka ben dört puan veriyorum.
Boş ver, göster, ben yerim ben.
<laughs>
dört puan. Bu arada açtık ya, şimdi yemek zorundayız.
Yok yok, ağzını kapatırız, sıkıntı yok.
Bu arada bunu ben seçtiğim için de yemin ederim çok güzel olduğu için puan veriyorum. on. <laughs>
<laughs> İmkanı yok bunun olmasının.
Sırf bunun için markete giderim.
Bence sekiz kanka.
Oğlum çok abartıyorsunuz lan. Bu kadar bonkör olmayın oğlum.
Sen kaç verdin?
dört. Çok bonkörsünüz oğlum.
Senin verdin.
Her şeyi on dokuz verirsek hepsi güzel oluyor o zaman.
Adam koskoca mühendisleri oturmuş, gıda mühendisleri ayarlamış, etmiş, şey yapmış. Burada bizim Oğuzhan Çapın gelmiş.
Bu arada herkes yesin diye yapmamışlar ki. Ağız tadı farklı herkesin kardeşim.
O zaman kanka.
Zevkler, zevkler tartışılmaz.
<laughs> O zaman ne tartışıyorum ben?
Ben tartışmıyorum
<laughs>
Ben benim zevkim sekiz.
oğlum, sen söylüyorsun.
Sen diyorsun yüksek puan verdiniz diye.
Ağzımızı bozma be. Tat tuzdan gidip tatlıya geçelim be.
Sen seçeceksin oğlum, sıra sende.
Bu, bu arada bu turdan sonra herkes kötü olduğunu düşündüğünü seçsin bir tane de.
Aa doğru. Tamam, cipsten gidelim ya. Cipsi açalım yine.
Aynısının baharatsız hali bu. Bu bizim Lay's gibi bir şeydir.
Bence çok güzeldir bu.
Bak açmak istiyor bunu, tamam mı?
<laughs>
<laughs> Kendi hakkını bende kullanıyor. Çok güzeldir diye.
Başka öyle çok şey yok çünkü.
Ha, paketleri çok kötü kokuyor ama ya.
Yok yok, klasik Lay's kokuyor.
Bu arada Türk paketleri daha güzel kokuyor. Ben bu kokuyu bir yerden biliyorum ama.
Ver bakayım.
Kanka tuzsuz olduğu için Samet beğenmeyecek. Afiyet olsun kanka, bir de beğenmiyorum diyor.
Ben normalde Lay's bile yemem.
İki tane üç tane ye, o zaman tuzlanır.
Ağzını devirme de ben de yiyeyim anasını satayım.
<laughs>
Kanka altı.
Oğlum tadı olan şeye dört verdin. Tadı olmayan...
Tadı olan dediğin yanık.
Bu da kağıt anasını. Kağıt yiyorsun şu anda. Bir vermen lazım senin buna.
Birkaç tane yiyince güzelleşiyor.
Saçmalama.
E birkaç tane yedim.
Çok güzel bu arada.
Bence de çok güzel çabuk. Biz buna bir sos yaparız sonra.
Biraz biraz önce diyordu ya işte mühendisler yapmış.
Koskoca mühendisleri oturmuş, gıda mühendisleri ayarlamış, etmiş, şey yapmış.
<laughs> O kısmı koy.
Aynı şey. Ha. Ben altı puan veriyorum.
Kötü olduğunu düşündüğüm bir şey.
Siz vermiyorsunuz oğlum.
Ha doğru lan, ben vermedim. Ben yedi veriyorum ona ya.
Ben bir arada kaldım, bir daha versene ya.
<laughs>
<laughs> Bir mi iki mi karar veremedim de. İki ya.
Yok ha, ben sekiz veriyorum.
İki iki.
Yok lan.
Tatlıya geç mi?
Kanka tatlıya geçme vallahi tuzları bitirelim.
Geç geç boy, onun kararı.
Oğlum mecburen geçeceğiz çünkü tatlı kaldı zaten.
Yok kanka senin kararın, boş ver.
Tatlı.
Şimdi sıra kimde bu arada?
Bence içemedim.
Ben de.
Çapın kötü seçecek.
Ben bunu kötü seçiyorum.
Bence Çapın hep kötü seçiyor zaten.
Bu bu şey.
<laughs> Sen iyi.
Bu arada ben ilk seçtiğimi ben seçmedim.
Onlar iyi miydi? <laughs> Kanka Samet dedi, ben bir şey dedim. Ben beğendim bu arada seninkileri.
Bu.
Kötü diye mi seçtin onu?
Evet. Kötüdür kanka.
Bakayım neymiş?
Mirtilli.
Üzüm
Hurma galiba.
Kuru üzüm.
üzüm üzüm kuru üzüm.
Üzüm değil aslında.
Hiç sevmem.
Mirtilli e, yaban mersini. Kuru yaban mersini.
İyi.
Yani bunu bilmiyorum. Türkiye'den
Aa bir dakika, güzel açma yeri var. Baksana şuna.
aa çok iyi lan. Sonradan yapıştırabiliyoruz.
Bu arada seçmesen onu ben seçerdim ha.
Bunu annem çok seviyor benim. Kötü.
Yok lan. Ama kötü de yani çok da değil yani. Ye yenir, yenir.
Çok sağlıklı duruyor. Oğlum biz çapından damak zevklerimiz çok farklı herhalde ya.
Yani üz üzüm sevmediğim için şey yapamıyorum ama yine yani bir üzüm olarak bence güzel tadı var.
Ya şey kanka şöyle yenir.
Tadı var.
Şimdi şu abur cuburların hiçbiri olmaz, tamam mı? Evde bir tek bu kadar canın abur cubur çeker. Ki abur cubur da değil yani.
Dışarıda da zombi salgını varsa.
<laughs> Dışarıda salgın vardır.
<laughs>
Dersin ki bunu ben bir alayım yiyeyim dersen ama şu an yemeyeceğim. Gaza gelecektim
Neyse.
Ama çiğnemesi güzel.
yemeyecektim.
Ben ben buna dört puan veriyorum.
Buna iki puan veririm.
Eksi puan vermek isterdim sırf senin annen seviyor diye bir vereceğim yani.
<laughs> Tamam.
Yoksa
Bu arada ablası aldı.
Ama şey annem onu çok seviyor.
O zaman dört kanka.
Kesin kötü olduğunu biliyorum. Yani daha önce hiç yemedim ama üzerinde yazanlara göre.
galeta unu var diyor.
Hmm.
İtalyanca biliyorum ya.
Ama şey pirinç patlağı. Bak mıs çap, çapın mısır patlağı dedi.
Pirinç patla derken
Mısır patlağı olsa güzel olurdu aslında. Pirinç patlağı ve üzerinde biyo organik yazıyor.
ne alaka oğlum?
Böyle bir şeyin güzel olma ihtimali yok. Yani yok kanka.
Bence var ya aşırı güzel o. Direkt benim gözüm ona çarptı ilk geldiğinde.
Mesela çikolatalı sütlü. Bakalım.
Pirinç mi harbiden dalga mı geçiyorsun?
Pirinç patlağı.
Vallahi pirinç patlağı.
Daha önce de gördüm ben videoları falan.
Nasıl ya?
Bildiğin pirinç patlıyor işte sıcaktan.
Kokusu hiç iç açıcı değil yani. Al herkes bir tane alsın.
Mısır patlağı yine. Oğlum aynı lan mısır patlağı işte. Bak.
Ama pirinç patlağı işte bu.
Adamlar pilavdan çikolata yapmış lan.
Ananı avradını.
Bu arada çok güzel. Ben buna sekiz veririm aga.
Ananı avradını.
Çok güzel.
Ama mısır oğlum nasıl pirinç bu? Bence çikolatasını çok az koymuşlar.
Evet çikolata ama şey damağına doğru yemen lazım öyle.
Baydı beni sanki.
Yani ayıp olmasın diye yiyorum şu anda.
Alt kısmı oğlum pirinçle çikolata çok kötü olur.
Keşke sırayla ısırsaydık.
Değil mi? Bence de.
Ama ilk ben başladım.
<laughs> İlk ısırınca bir mısır tadı geliyor.
Yok kanka bu da bir ya benim için.
Ben yenmez değil. Ben bu dolapta görsem yerim. Yenmez değil.
sekiz sekiz.
Ki yokluk böyle hiçbir şey olmayacak dolapta falan.
Hı, yerim.
Yerim. Bir veririm yerim.
Bunu bildiğim iyi oldu, ben yiyeceğim.
Hiçbir şey olmazsa sıçtım boku dersin kanka şimdi. <laughs>
Yemem. <laughs> Afiyet olsun sana. Bu arada ben buna galiba iki veriyorum. Verdiğim en düşük puan da bu olabilir. Bir mi? Samet cimrileşti oğlum. Cömert dedi çocuk cimrileşti.
Bonkör, bonkör olmayın dedim, bir bir veriyor, bir iki veriyor. Bu ne oğlum ya?
Abi güzel değil çünkü. Yani nimet şimdi ama yapamamışlar kanka.
Tamam hadi. İçinden en kötü geleceğin şeyi seç.
İlk bir su içeyim de. En güzel mi, en kötü mü seçeceğim?
Hı hı.
Bu kötüdür ya büyük ihtimalle. Bu net kötü bu arada. Tam bunu seçtim ben.
Onun tadı tuzu yoktur bence.
Evet.
Bu arada gerçekten tadı tuzu yok ama bir çayla çok güzel gidiyor.
Sağlıklı ya.
Yani bunun açma yeri var lan burada.
Cahilliğime ben Avrupa görmedim kanka.
Oğlum bizim hanım eller de böyle açılıyor.
Can açtı bu arada, ben açmadım, Can seçti bunu.
Hayır lan sen seçtin. Ben açmana yardım ettim.
O açtı ama ben açmayacağım, şaka yapıyordum, açmayacaktım ben.
Zaten.
Hakkımı yedi şu anda.
<laughs> Hayır.
<laughs> Benim bir hakkım daha var.
Sen seçtin. İlk koklamak güzel fikir bu arada. Ben kokularını merak ediyorum.
Bunu şu burn, burnumu değdirdim yiyeyim de.
<laughs> Bir tane var, bir tane bana ver.
Aa, ha şey iki tane mi?
Ha, al.
Ben Halley var ya onlar gibi sandım.
<laughs> Ama burnum değdi bu arada.
Ya ne olacak Samet? Yalayayım mı burnunu, ne yapayım?
Terledi de.
<laughs> Al, yememem için elinden geleni yaptın, yemem onu.
Hanım eller daha güzel. Türkler bunu daha güzel yapıyor.
İçi.
beş.
Ya çok karışık meyve olduğu için bir de e, mısır gevreği tarzında hamurlaştırıp böyle yaptıkları için.
Çayla efsane gider bu. Ç- çay olsaydı şu an kesin yedi falan verirdim.
Onu düşünüyorum şu anda.
Annem bunu çayla çok seviyor.
Çayla güzel gider zaten böyle şeyler.
Bence de şöyle güzel olur belki bir içecekle falan böyle. Ama
Aa, aynısından var bir tane daha.
Onu ver atalım.
<laughs> Bol çocuk.
Edis tamam sana da vereceğiz. Helal et çocuğa. Boğazında kaldı çocuk.
Nasıl bakıyor oradan var ya.
<laughs> Harbiden ya.
Yutamadım. Şey, çay şimdi olmadığı için ona göre puan vereceğim.
Artık ye ye.
İkinci oğlum bu.
Nasıl ikinci lan?
Ne sandın oğlum sen bizi?
İki tane burnunu değdirdi. <laughs>
Çay olmadığı için bence altı verebilirim buna. Ama yani sevmedim ha. Çayla güzel olacağını bildiğim için altı diyorum.
Neyse.
Çaysız olsa?
Çaysız işte altı. Ama çayla güzel olmayacağını bilsem.
Nasıl?
Bak çayla çok güzel olur bu.
Tamam. Şu an çay yok. Şu anki yorumunu vereceğim.
Çay yok. Sonsuza kadar çaysız.
beş. beş.
beş mi? Tamam aynen.
altı biraz fazla geldi şu an düşündüm de. <laughs>
Tamam, ben de istediğimi seçebiliyorum değil mi? Ben en çok merak ettiğim şeyi seçiyorum.
İyi olarak. Şimdi iyiye geç.
Aynen. En çok merak ettiğim şeyi şu. Şu cipsi çok merak ettim. Hep cipslere can şey yapıyor ama. Çok cips seven birisi değilim.
Samet de istedi bunu.
Al bakayım.
Kokusu yine normal paket kokusu.
Çok şey lan, kayış yiyormuşsun gibi. Hiçbir şey yok ki. Baharatı maharatı hiçbir şey yok oğlum bunun.
Bu bayağı kötü. Ama galiba bu sos olmadan yenmemesi gereken bir şey.
Bunu direkt al şeye koy. Senin takım sandığına koy.
Yoğurtlayarak yiyebiliriz bunu bu arada. Belki güzel olur.
Bu normal tortilla dilimleri, bence bu sos olması lazım.
Al. Dur oğlum.
Ne?
En son yutarken değişik tat geliyor.
Tuz kanka, bu sonradan tuz basılmış da Samet o yüzden tuz alıyor geliyor. Hoşuna gidiyor Samet'in.
Al bakayım, güzel lan.
Kanka üç.
Yok yok.
Tamam oğlum, zevklerimiz aynı olmayabilir.
Oğlum bildiğim Pringles oğlum.
<laughs> Ne üçü lan? Üç vermeyeceksin.
Vallahi Pringles'le tadı aynı.
Hiç şey değil.
İşte bile değil, alakası bile yok.
Hiç değil. Ben dört veriyorum.
Oğlum ben niye ilk başta bunu beğenmedim? İlk lokmam çok kötüydü.
Tamam, ne veriyorsun puan?
Diğerleriyle de karışıyor bu arada. Hemen karar vermeyin. Diğer yemekle karıştı.
Evet, ondan büyük ihtimalle tatsız tuzsuz bir şey şu an tadı geldi. sekiz.
Kaç?
Oha.
sekiz aga.
Oo, çok.
Bizim toplam sekiz etmiyor.
Harbiden.
Vallahi sekiz güzel.
Gönder. Evet Can, seç bakalım.
İyi olduğunu düşündüğüm, iyi olduğunu bildiğim.
Aynen.
Bir tanesinin iyi olduğunu biliyorum.
Tamam.
Ona mı gideyim?
Aynen. Gönder.
Bu kanka. Bunun iyi olduğunu biliyorum.
O değil lan.
Neden acaba?
Manyak bu diyor.
Şerefsizler.
Ha pardon, buymuş. <laughs>
Bunlar üç taneydi.
Söyleme söyleme söyleme.
Şerefsizler yemişler ben odamdayken. Ayıp be.
dört, dört tane ikisini yedi bu arada.
Afiyet olsun bu arada da.
Ben sana dedim tadına bakabilirsin ama Çapın, arkadaşlar Çapın dedi ki o altın. Çapın dedi ki ben gerçek tepkimi videoya saklamak istiyorum dedi.
Evet. Ben
Birazdan Samet rol yapacak mesela. <laughs>
kanka işte ben buna dört veriyorum şundan dolayı diyecek şimdi.
Sen çapın bunu net beğenmeyecek çok tatlı diye.
Yo, ne biliyorsun?
Tadı güzel ama.
Bisküvisi çok güzel.
Dur kanka, senin burnun değmeden yemezsin sen. Burnuna değdir öyle.
Bu arada aşırı derecede çilek kokuyor.
<laughs>
Bayağı iyi. Kanka bunun çikolatası çok güzel olur. Ama evet çok şekerli be. Direkt ağzına çıkır çıkır geliyor.
Evet.
Çikolatalı olsaydı yedi puan verirdim. Buna beş puan veriyorum.
Ben daha önce bu kadar yoğun çilek yemedim. İtalya'da yaşamıyormuşum gibi davranıyorum. Türkiye'de bu kadar yoğun çilekli bir şey yok yani. İçindeki çilek çok güzel.
Evet, uzun.
Ama çok da şeker de var değil mi?
Evet, şeker tadı çok geliyor. Kaç veriyorsun?
sekiz.
Oo.
sekiz de abart sen de kanka, sekiz de ya. <laughs>
Kendi seçti ya ondan.
Çok güzel ama. Kanka çok güzel ama.
Ben yedi veriyorum.
Çok çok şeker oğlum. Her böyle dişimi sıktığımda şıkır şıkır ses geliyor.
<laughs> Çok düştüm ya.
Çok düşürdün Samet, ne yaptın?
Bence yedi.
Güzel olduğunu düşündüğüm şey.
Tamam gönder. Bir tane.
Normal altı diyecektim de Can seviyor diye yedi dedim onu da.
Çikolatalı olsaydı belki on puan verirdim.
Şimdi güzel seçiyoruz ha.
Hı hı.
Ha, istediğini seç.
Güzel olacağını düşüneceğim. Bence karamelli şeyler her zaman güzeldir.
Çok efsane olabilir o.
Şöyle karamel macchiato'muz var bir tane.
Bu bence Snickers gibi tadı.
Bu net güzeldir. Evet evet.
Evet olabilir evet.
Snickers miydi o? Bakabilir miyim?
Siz bence bunu beğenmeyeceksiniz kanka. Alın bunu ikiniz bölüşün.
Ben beğeneceğim. Olur.
Ya saçmalama, ben onu tek atarım ya.
Ben ben seveceğim çünkü bunu.
Ben tek de yiyemem.
De ki bana bunu çok beğendim kanka de, ben onu asla yemeyeceğim.
Ben bunu çok beğendim.
O kadar mı? O kadar mı zevkleriniz farklı lan?
Hayır oğlum. Lafını yapıyor çünkü arkadaş.
Yeme çok beğendim.
Tamam. Tadına bakayım, bir daha hayatta yemeyeceğim.
Snickers'ın kopyası gibi.
Evet ya. Bir de dışarıda çok kalmış büyük ihtimalle, çok erimiş baksana. Yok oluyor.
Yani evet biraz yumuşak ama ben çok beğendim lan, güzel.
Ama Snickers yesem daha iyi.
Oha! Sen seçtin diye. <laughs>
Abart abart.
Vallahi güzel.
Baştan bunu seveceğini bildiği için bize bir tane bölüştürmeye çalıştı ha.
Evet.
<laughs>
Bak dedemin şekeri düşsün yerlere dibine girsin böyle. Bir tane alsın zınk olur böyle mermi gibi.
Hmm, vermem diyecek zannettim.
Yok oğlum direkt çok güzel tadı.
<laughs>
Direkt şeker geliyor böyle.
Tamam ben buna
Ya su içmeyeyim mi? Ağzım tadı. Belki içeyim, çok tatlı oldu.
evet.
Çok tatlı.
Snickers'ın çakması, belki Snickers bunun çakması bilemeyiz.
O da olabilir.
Ben buna altı veriyorum. Yani çok
İyi bu arada güzel verdi ha. Bu kadar
Hmm.
çok kötü, çok kötü değil, çok da iyi değil.
beklemiyordum ben.
Ağızdaki bu yapışkanlığı çok beğenmedim. Tadı güzel. Yapışkanlığını beğenmedim. beş veriyorum.
Sıra bende mi? Bu tarz bir şeyi Türk yapımı Ülker'di galiba. Bu tarz bir şeyi askerde o kadar çok stok vermişlerdi ki her gün akşam yiyordum neredeyse.
Çapının askerlik hikayeleri. <laughs>
O yüzden çok merak ettim. Bizimkiler çok böyle çikolatası şu kadar bir şey. Azıcık böyle damlatıyorsun. Daha çok çubuğu kalıyor. Bunu tek açalım ya. Hiç şeye gerek yok.
Evet evet bence de. Şunu ben alayım şöyle doğru.
Yani onu Samet sonra halleder.
Ben bunu şey yaparım. Gömerim.
Biraz önce kameranın şarjı bittiği için yarıda bıraktık. Hiç de yemedik bu arada hiçbir şey. Bitti mi?
Sadece oradakileri yedik.
Samet acıktı abi, gitti dolaptan sarma yedi ya. Ya oğlum sanki ben bütün yemek yemesem bunları yesem okey yani.
Harbiden ya. O kadar şey var.
Oğlum bir an Türk mutfağını özledim de ondan <laughs> şey yaptım.
<laughs>
Şimdi dediğim gibi yarısı buraya kadar lan. Çikolata şu kadar ha.
Evet.
Çikolata bu kadar. Deniyor. Bayağı illüzyon. Bir de içine saklamışlar. Bizimkinin burada altından be- belli oluyordu. Bunda belli olmuyor, direkt içinde.
Bu arada bunlar da birkaç kere yiyince güzelleşiyor tadı.
Şöyle rulo halinde yapıyorsun.
İkinciyi ben alabilir miyim ya?
E bitti kanka.
<laughs>
<laughs> Çikolatası bitti.
Aynısına askerliğime geri döndüm resmen.
Samet ne yaptın Samet? Çikolata kalmadı. Ben ben sadece bunu yiyeyim o zaman.
Askerliğime geri döndüm lan resmen. Aynı. <coughs> Tamam kardeşim, sana da vereceğiz.
Bence bir Nutella'nın Torku'nun tadı yok bence kanka ya çikolatasında.
Ya çok esprisi yok da. İyi yani. Evet yok yok. Bir de ama güzel. Yani çok da şey değil.
Yani dört bence ya.
Hmm.
Yani beş ya beş.
Altı. <laughs>
Ne çıkın dört desen oğlum işte.
Vallahi güzel. Kötü olma ihtimali olmadığını düşündüğüm için.
Oğlum karıştırıyoruz şu an. Bir şekerle bir tuzlu.
Ne güzel. Üst kısmındaki partiküller bence böyle ekşimsidir.
Gönder bakalım.
Sen böyle bir heyecanlandın ha.
Üstüne bastırma, gıcırdı. Gıcırdı.
Oh çok güzel kokuyor full çilek. Al çapın. <laughs> Yapma yapma. Çok ağır.
Aa, ben buna beş şey veriyorum. beş yüz lira veriyorum.
Survivor cosplay yaptım da.
Ha. <laughs>
Kanka çok şekerli. Aşırı derecede şekeri var. Türkiye'nin çilek o aroması daha güzel. Bunlar çok yoğun kullanıyor ya. Çok ağır ağır.
Ben tat olarak Türkiye'deki daha güzel ama kıvam olarak, yumuşaklık olarak bu daha güzel.
Evet. O yüzden altı veriyorum.
En çok bunu yedik ama.
dört tane aldım. İkisini geri bırakmayacağım Samet yemiyor diye.
altı veriyorum ya, beş çok az olur.
Yani dört ya. O da kıvam olduğu için dört yani.
Çok şekerli.
Kıvam olmasa bir.
Tamam kardeşim hadi seç.
<laughs> Çapın sinirleniyor onun istediği puan vermediğinde.
Hem diyor çok güzel diyor.
Madem...
<laughs> Kıvam muamı iyi diyor. Hem düşük veriyor.
Hayır, kıvamı güzel, tadı kötü. Sadece yumuşaklığı güzel.
Ya tadı da iyi de
Yani elle oyna çok güzel. Tabii jelibon açtınız diye jelibon açtım bu arada.
O jelibon değildi bence.
fark etmiyor ki.
Şekerleme.
O şekerleme evet.
Bu da şekerleme. Böyle arkadaşlar Happy Bears'ımız var. Happy Bears e, şey demek.
Mutlu ayıcıklar.
Mutlu hayvanlar demek.
<laughs>
Niye hayvanları ayırdınız böyle şey yaptınız?
Ayıcık.
Bu arada arkasında şeyler var.
Ha dur, hapşırayım da donmuştum.
<laughs>
Ha, hepsinin şeyi farklı aroması var.
Allah Allah!
Allah.
Tamam, hepsinden bir tane deniyorum.
O kadar mı kötü ya?
<laughs> Alerjim başladı anasını satayım.
Yeşil elma. Güzel. Kol geliyor ha, ekşi ekşi.
Bu arada
Limon.
Oha lan, yoğun, çok yoğun.
Oha. Bir şey diyeyim mi? Direkt tadı geliyor. Bu neymiş? Oran.
arkadaşlar bizim Türkiye'deki İbo halt etmiş.
İbo mu?
Harbiden ya. Haribo.
Marka vermedi çocuk o kadar.
Marka kötüleme kanka.
Haribo oğlum.
Çocuk o kadar sansürledi. <laughs> Bu geldi galiba.
Haribo demedim.
Ben bir şey diyeyim mi?
Haribo dedim.
Hem yumuşak hem tadı güzel.
Yumuşak olması bence dışarıda durup güneş görmesi.
Sıcakta olmasın.
İbo'yu da aynı şekilde aynı yerde bir hafta boyunca beklet bakayım ne oluyor.
Sert sert oluyor.
Aynısı olacak.
Ben girmem, sen gir.
Ya her şey iddiaya giriyor bu da ya.
Bence sekize verilir. Ama daha güzel olabilirdi.
Haribo ile karşılaştırırsak Haribo çok sert dediği gibi. Ama ben buna altı buçuk veririm.
Haribo'ya kaç verirdin?
Haribo'ya beş verirdim.
Ben buna sekiz veriyorum ama şey kanka, söylediğin şeylere katılmıyorum. Daha iyi olabilir diyorsun ya. Oğlum bunun daha iyisi zaten mesela elmalı olanı git elma ye anasını satayım. <laughs> Yapabilecekleri en iyisini yapmışlar bence.
Hayır, şekerleme olarak en iyisi.
Ben niye sekiz verdim o zaman?
Öğretmen misin?
<laughs> Not vermedim.
Sen niye not veriyorsun?
Puanladım ben.
Tamam da.
Kopya çekti bir de. Tamamız kanka ben yani.
Tamam, ben bunu şey açıyorum. Neden seçiyorum? Biraz önceki mısır, mısır patlağı değildi pardon. Pirinç patlağını sevmemişlerdi. Ben aşırı derecede bayıldım nedense. Büyük ihtimalle bu da çok güzel. Şöyle göstereyim size şu marka.
Nippon. Alman.
Böyle çok yiyince mide spazmı falan öyle mi oluyor?
Evet. Kanka onu ben alayım mı sadece küçük?
Heh.
Diğer yarısını bana ver bari ya.
Bu arada bir tane daha küçük var al. Ben aşırı derece.
Bir tane demiştin ama.
E, ne yapayım oğlum?
Çerez koydu çocuğun önüne.
Çok erimiş ya.
Evet, bayağı sıcak bir
Güzel değil bu.
Çikolatası daha yoğun.
Evet.
O konuda bence bu daha yenebilir diğerine göre.
Çöpü uzatsana ya. Ben hiç yemeyeyim bunu kanka.
Kanka. Bir şey diyeyim mi? Ağzıma komple attığıma pişman oldum.
<laughs> Ne kaldı elinde?
Komple ağzıma attım.
Elindeki çöpe atmaya çalıştığı şey bu arkadaşlar.
Ya.
Ha kardeşim.
Ben kıyamadım kanka.
Kamera, kameraman gönderdi bir tane. Ben aldım komple ağzıma attığıma. Diğeri gibi güzel olacağını düşündüm de. Yani çikolata aroması güzel ama diğeri bence mısır patlağıydı kanka.
Ben şeye güvendim.
Pirinç patlağı böyle böyle.
Yok mısır bu oğlum işte.
Ben daha önce pirinç patlağını gördüm bu şekilde. Bak tane tane.
Kanka niye yalan söylesinler ki?
Ne bileyim oğlum.
<laughs> Üzerinde pirinç yazıyor. <laughs>
Çok tuhaf yani.
Bak Can bunu okudu ya. Kötü olduğunu biliyordu. Ondan az aldı. Ben direkt Can'a güvendim. <laughs> Ben de az aldım.
Neyse ben buna benim puanım şey.
Almanya'da iki bin yirmi ikide marka ödülü almış. En iyi marka ödülü almış.
Parasıyla.
Başka ne üretiyorlar acaba?
Değil mi? Bundan aldıkları muamma.
Şimdi diğerini kaç verdim hatırlamıyorum. Büyük ihtimalle altı ya da yedi falan vermişimdir. Buna beş veriyorum ya.
Sen diğerine sekiz verdin bence.
Emin misin? Tam buna beş veriyorum kanka.
Bilmiyorum.
Çok güzel değildi yani.
Ben tam tersi diğerinin daha az yenebilir olduğunu düşünüyorum.
Attığıma pişman oldum.
Bu biraz da çikolatası daha yenebilir geldi bana. O yüzden buna bir beş veririm.
Ben şey çünkü daha önce bizim mısır patlağlarını biliyorsun aynı şekilde yuvarlak olanlardan.
Hı?
Onları aşırı derece çok sevdiğim için belki bu hoşuma gitmiştir benim. Ben beş verdim oğlum.
Bir mi verdin?
bir mi verdin?
Oğlum elini niye alıyordun lan?
Harbiden yalamasaydın o zaman.
Ama nimet diyorlar yani. Nimet olduğu için yoksa sıfır yani.
Sevmediğime eksi beş puan veririm ben.
Oğlum bunlar İtalya'dan geldi, nimet değil lan. İyi seçiyorum değil mi? Oğlum iyi bir şey kalmadı lan.
Ya iyi değil, istediğini seçiyorsun. İyi mi iyi yok.
Onu sen seçersin kardeşim.
İyi kötü yok.
Ben şunu çok merak ediyorum ya. Küçük kruvasan parçaları.
Ha aynen.
Daha doğrusu küçük kruvasanlar, mini kruvasanlar. Ee, şey ama kayısılı. O yüzden bizimkiler sevmeyebilir.
Kayısı normalde yemem zaten. Ben küçükken iğrenmiştim çünkü. Böyle açtım içini, kurtlar böyle.
Ah.
Malatyalıları yorumlara bekliyoruz.
Ben buraya hevesle hevesle oturdum habire kötüleri yediriyorsunuz.
Kanka bu ne, çok tatlı bunlar.
Bu arada çok tatlı lan harbiden.
Çok tatlı oğlum. <laughs> Çen kruvasan, molcan çen. Random <laughs> Oğlum yemeyelim bunları, kalsın ha.
Mini ekmek lan bu.
Koklayınca çok mideniz kalkmıyor mu? Evet.
Kanka direkt yok ya, ben bunu yemek bile istemiyorum.
Evet.
Ya yani
Ya yesene kanka. At ağzına. Bir, iki, üç.
ekmeğini yiyebilirim evet. Kanka kayısı, kayısı yok ya, ben sıfır puan veriyorum bu arada.
Güzel lan. Yemedi he.
Evet.
Aykırı bu kurallara, kurallara aykırı bu.
Hayır sıfır veriyorum işte, katılmıyorum hiç. Sıfır.
Yemin ederim güzel.
Bir şey diyeyim mi? Bak şu büyük daha güzel.
Kokusu çok kötüydü zaten. Büyüğünü ben yedim. Şunu ben yedim. Geçen sefer geldiğinde. Bunu ben yedim. Aynısının büyüğü zaten. Kanka yarı, yarıda bıraktım. Direkt ısırdım. O kayısının tadı geldiğinde iptalim yani ben. Yok.
Ay şu tatlılığa baksanıza ya. Bu arada arkadaşlar bence bunlar paketin içinde olduğu için böyle ezik büzük kalmışlar. O yüzden böyle.
Yok be oğlum.
Kayısı direkt bozmuş işi. Çikolata olur oğlum, onun içinde kayısı ne alaka?
Bir de içindeki kıvamı midemi bulandırdı ben böyle bir geldi ağzıma.
Çok kokladın sen ondandır. Oğlum neyi o kadar koklarsan kötü gelir ki? Seç hadi.
Hadi Samet.
Senin yaptığına da aynı muhabbeti yapayım da gör.
<clears throat> O zaman... Aa dur, ben şunu çok merak ediyorum ya.
Kek lan normal.
Çok yüzden merak ediyorum ya. Arkadaşlar burada okudunuz.
A- anne eli değmiş gibi bir kek işte. <laughs> Kuru değil mi?
Baoli. Baboli. İnşallah.
Çok kurudur kanka o.
Bence bu güzeldir kanka. Paketi...
Gluten yoksa kötü.
Gluten yok mu bizim?
Kısırda gluten var mı?
Şeker ürünleri var.
O zaman glutensiz yemem ben.
<laughs>
Üç tane varmış kanka, al bunu.
Üç tane mi var cidden?
Dört tane.
Kanka ben bir tane yarım yiyeyim ya.
Bana biriniz bir yarım versin. Pankek gibi galiba.
Aa çok güzel lan bu.
Oo, bir şey diyeyim mi?
Bana biriniz yarım verin ya.
Hayır ya, tek atacağım ben buna. Tatlı şeyler sevmiyorum diyorsun. Bir sürü çikolata var oğlum. Nasıl mantık la bu?
Ablam getirdi.
Güzel değil mi?
Bence bir brownie etmez.
Yani bu brownie gibi düşünerek yiyorum şu an. Değil mi?
Bir brownie etmez.
Aa, çikolata kalitesi açısından brownie'den daha iyi bence. Yoğunluk açısından değil.
Brownie daha yoğun. Evet.
Reklam mı aldın Samet? He?
Yok vallahi brownie daha güzel.
Biz, bizimkiler
Kameramanı güldürdüm. <laughs> Reklam aldıysan söyle.
bizimkiler daha güzel, evet.
Yok kanka vallahi. Aa.
Bizimkileri bir de ortasında böyle bir akışkan krema var ya, o çok güzel. Bunda yok.
Altı.
Çay, çay olsa.
Evet, çay olsa
<laughs> Ben Samet'in şeylerinden sonra çay olsa diye yükseltiyorum. Çay olsa kanka.
yalnız ikiye çay düşündüm. Birinde çapı söyle, birinde sen söyledin ha.
Bununla çay gitmez lan.
Yok hafif olduğu için gider kanka.
Çok güzel olur lan.
Bak brownie ile gitmez. Brownie çok tatlı. Ama bu hafif olduğu için
Kahve içsen kahve.
Kahvenin yanında gider ama.
kahve içsen daha güzel olabilir, evet. Kahveyle güzel, o yüzden altı.
Annem öyle seviyor. Sıra sende çapın.
Kanka ben beş ya yine. Çok güzel değildi ama yenir. Yani çok şey değil, ö yapacak gibi bir şey değil. Ben dört verdim mi birine? Verdim galiba. Ben üç veriyorsam büyük ihtimalle benim için çok kötüdür o. Yemesem de olur yani.
Çapın her şeye <laughs> dört verdi ki.
Yapıştırdın dörtleri geçtin.
üç verdiğim oldu.
Ben dört veriyorum buna.
Bu arada seçenekleri hızlıca bir şöyle bir yan yana koyayım mı?
Tamam mıyız?
Hı hı.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Kanka çikolata yesin var mı? Ben çikolataları eleyelim dedik.
Yani bunu, bunu seçtik.
Şey, açıklamanı yap o zaman. <laughs>
Kanka.
Arkadaşlarım ben valla bittim. Çikolata yiyecek halim kalmadı, yersem net kusarım diye hissediyorum. Şöyle öyle bir hissiyat var içimde.
Ya kusmazsın da çok ağır artık yani o kadar, aynen çok baydı.
Evet hani bayacak, bayağı bayacak.
Hayır bir de şey, çok bekledik. O yüzden çok oturdu çikolata içeride.
Yani beynimize artık çikolata yemediği idrak etmeye başladı. Beynimize o bilgi gitti yani. Onun için biz diyoruz ki çikolataları eleyelim.
Artık tahmin etmeye başlayacağız tatlarını.
Ama ben şunların hepsini yedik.
Bu bence bizim Six'imiz daha güzel bence yani. O biraz daha hangi markaydı lan o? Bizim
Biskolata.
Biskolata.
Ha, Biskolota'nın efsanedir bence bunun yanında. Bilmiyorum ama ne kadar doğru da. Benim tahminim öyle yani.
Kanka.
Bizimkiler daha güzelmiş.
Onda.
Ha, çapının favorisi geldi.
Ben ben bunu ilk gördüğümde dedim ben bu benim.
Aa, pizza.
Bu benim.
Pizzalı.
Bu var ya çok efsane bir şey olacağına inanıyorum. O yüzden sona sakladım bunu.
Aa evet, mısır yüzükleri. Takalım parmağımıza.
Bir, bir diyecek, bir yiyecek, bir diyecek.
<laughs>
Belki oğlum kötü de olma ihtimali var yani.
Çok soslu. Belki çapın sevebilir.
Şey mi o?
Kanka.
Kekik mi? Kekikli lan galiba.
Çapın buna bayılır.
Emin misin?
Hmm.
Kekik var içinde.
Kokudan bana eksi puan verebilirim.
Olay ne biliyor musunuz? Pizza malzemesi var ya.
Hmm.
Pizza malzemesiyle yapılmış bir sos.
Çok efsane bu arada. Tahmin ettiğin gibi güzelmiş.
<laughs> Az önce ağlıyordu.
Yani arkadaşlar pizza margarita'nın sosu var ya üzerinde böyle e, fesleğenli domates sosu var ya. Bildiğiniz o sosla yapılmış. Yani hiç böyle çerezosla falan alakası yok.
Protein oranı da güzelmiş ha. Tam sporcu için yüzde dört protein.
Bu arada hiçbirine on puan vermemiştim. Buna dokuz veriyorum.
Yani hiçbirine on puan vermedin hala.
Ne?
<laughs>
En fazla buna verdim galiba zaten puanı. Tahmin ettiğim gibi çıktı ya, çok hoşuma gitti bu. Bayağı güzelmiş.
Bu arada arkadaşlar bunlar ziyan olmayacak. Samet iki üç günde tüketir bunları zaten. Tamam Ediz, sana da vereceğiz, tamam. <laughs> Tamam sana da vereceğiz.
Bunları da şimdi bozulmasın diye şöyle kapatıp mandal atıyoruz buraya.
E, yaptık onları.
Hava kaçmasın diye ki onu yaptık zaten az önce. Yani hiçbiri çöpe gitmeyecek arkadaşlar. Hepsini gömeceğiz.
Bunu zaten ben tek başıma şimdi odama alırım, çatır çutur yerim. Bu kadardı gençler. Daha yiyecek çok şeyimiz var ama bir ye...
Bir tartıya çıkalım bakalım kaç kilo almışız.
Mide kalma harbiden kilo almış olabiliriz.
Bu arada bir şey diyeyim mi? iki kilo net almışımdır ben.
Bu saatlerce sürüyor yayın bu arada. Yayın diyorum, şey çekim. Ee, bu arada arkadaşlar bu İtalya'dan gelen atıştırmalıklardı. Başka bir ülkeden gelen atıştırmalıkları da deneyebiliriz.
Aynen, getirirseniz deneriz arkadaşlar. Niye denemeyelim?
Getirirseniz deneriz.
<laughs>
Olmadı bir yerden bir şekilde ulaşabiliriz ya. Ben böyle Asya ülkelerinin şeylerini çok merak ediyorum.
Gidelim kanka.
Ben şeyi çok merak ediyorum, o Çinlilerin yediği atıştırmalıklar var ya. Böyle böcekler möcekler falan.
Umarım bizi kaybettin şu an.
Ben net onları severim büyük ihtimalle.
Ama işte şöyle bir şey var arkadaşlar şimdi. Eğer bu videoyu paylaşırsanız, beğenirseniz, yorum atarsanız, böyle destek olursanız bir bakmışsınız bir ay sonra bir ay sonra belki Adana'dayız, belki Urfa'dayız, belki sizin yaşadığınız yerlerdeyiz yani bilemezsiniz.
<laughs> İzmir Borno. <laughs>
Onun için destekte kalmaya devam edin, destekte kalın diyoruz. Ve yavaştan
Buraya kadar izlediyseniz like atmayı.
abone olmayı,
Desteksiz hayat.
<laughs>
kamu spotu şuraya koyduk hemen.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bay bay.
Bay bay.
Kanka Allah aşkına bana biraz suyunuzdan verirsiniz herhalde.
En son birinde
Ben suyumu ne yaptım? Ya tabii. Ben dışarıda bıraktım herhalde.
Samet biraz doldur be.
Oğlum onu daha çok ondan koysana.
Kanka seninki daha güzel soğuktu.
Hayır oğlum, daha
Oğlum.
Bu çok soğuk.
çok değil. Ne?
Bende hiç yok.
Bende de hiç yok.
Kanka.
O yeter oğlum, yeter.
ya su kavgamız yok.
Yeter.
Kanka bir yarısını at sen de ya.
Kanka çok tükürdüm içine ben bunu.
Tamam kanka sen biraz al.
Tamam biterse doldururum.
<laughs>
İçme şimdi, niye içiyorsun şu anda?
Boş boşuna içiyorsun.
Ya ağzım, ağzım cipsli şu an.
Kırmızı yanıp sönüyor.
Hmm, biter o zaman.
Oğlum biraz önce şarjı sokmadı mı?
Yok bitene kadar devam edelim sonra şarjı takarız.
Tamam, bittiğinde elimi kaldırırım. Sağ elimi kaldırırım.
Tamam hazır hazır.
Oğlum bittiğinde kayıt bitmiş oluyor zaten, bitti desene amına koyayım.
Evet, doğru. <laughs>
Tamam.
<laughs> Afiyet olsun kanka.
Evet.
Ne bileyim. Şuraya basacağım.
Çabunlar çabunlar kanka.
O da mı oluyor?
Neyse kim topluyor masayı?
Ben.
Ben toplamıyorum.
Boğazdan mı topluyorsun?
Evet.
Boş yapma ama.
Ye ye.
Kapıyı aç kapıyı.
Kanka topla derken her şeyi yiyor anasını satayım. Toplamadan anladı bu.
Evet ya.
Arkadaşlar hala burada mısınız? Alo. Hadi git.